Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beş Kadın Eleme Haftası'nın ilk dokunulmazlığı ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte haftanın ilk dokunulmazlığını kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor'da önce erkek eleme haftasının elemesi gerçekleşecek ve daha önce paylaştığımız gibi yüzde doksan dokuz efecan elenecek. Sonrasında kadın eleme haftasının ilk dokunulmazlığı oynanacak. Son haftalarda olduğu gibi ilk oyun için yine bir güç oyunu oynanacak. Bu oyunun daha önce bir kez iki bin yirmi üç sezonunda oynandığını hatırlıyorum. Yarışmacıların yine çok zorlandıklarını görüyoruz. Fragmanda Tuğba ve Dilşah'ın fenalık geçirdiğini, Adem'in ise sudan çıkamadığını görüyoruz. Oyun yine çok uzun sürmüş ve gündüz başlayan oyun yine akşam karanlığına kalmış. Oyunun sonuna doğru Sedat ile Batuhan arasında bir tartışma olduğunu görüyoruz. Sedat aşırı sinirlenmiş ve özür dile diyerek Batuhan'ın üzerine yürüyor. Volkan Sedat'ı tutayım derken ikisi beraber havuza düşüyorlar. Havuza düştükten sonra Sedat'ın sakinleşeceğini düşünüyorum. Dokunulmazlığı kimin kazanacağına gelmeden önce Acun Ilıcalı konseyde bir iletişim ihlali olduğunu açıklıyor. Muhtemelen yarışmacılardan biri gizli bir şekilde içeri telefon sokmuş olabilir. Bu ihlalin mavi takımda olduğunu ve sonradan gelen yarışmacılardan birinin yapmış olabileceğini düşünüyorum. Dokunulmazlık oyununu kimin kazanacağına gelirsek, güç oyunlarında aslında kırmızı takımı daha avantajlı görüyorum ancak fragmandan aldığım izlenime göre ilk dokunulmazlık kazanan takımın mavi takım olacağını düşünüyorum. Kırmızı takımda potaya giden ilk isim Elif olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ilk dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.